Çok güzel bir sabah.
Oh, çok güzel bir sabah.
Ay.
Hemen ayakkabımı giyeyim. Biraz da kahvaltı edeyim.
Ben de bir zırhımı giymeye gideyim.
Oh.
Ah! <coughs> Buraya yeni birisi taşınmış.
Tavuğuma biraz yemek vereyim de. Yemeği.
Aa, tavuğu da var. Ha. Acaba siz kimsiniz?
Ben yeni taşındım buraya. Siz kimsiniz?
Ben Zengin Ahmet'im.
Ben Fakir Zeynep.
Orada hoş geldiniz demeyi unuttum. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bu kim ya? Nereden çıktı? Aa, yumurta buldum oley. En azından ama çiğ yumurta yiyeceğim. Fırınım yoktu, unuttum bunu.
Evet, şimdi biraz yemek alalım. Şundan.
Ay, yumurtayı yere düşürdüm.
Bir tane de ençik apple.
Kokacak şimdi. İnşallah koku gelmez.
Dut dut dut. Artık çok güçlüyüm. Olmadı kılıç. Artık hiç kimse beni durduramaz.
Uyuyayım ben yine. Aa, ayakkabımı çıkarmadı.
Oklarımı da alayım. Ben daha güçlü bir ok alacağım.
Ya uyuyamıyorum ya.
Tut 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 tut. Evet. Atımla biraz tura gezi, tur yapayım. Açık.
Şimdi
Gezeceğiz şimdi seninle. Gel bakalım. İp nerede?
gezmeye gideyim.
Ay Allah, ipi düşürdük. Heh, tamam.
Of, çok yorulacağım aç kalmaktan. O adam nasıl atı var?
Merhaba.
Merhaba, benim atım yoktu. Adam kadar, adamdan daha çok oldu.
Pihu.
Ama benim tavuğuma ilk yemek bulmam lazım. Açlıktan ölür.
Hayır. Açık gel buraya. Açık. At gel.
Atını kaçırmış. Hayır.
At gel gel, eve gidiyoruz. At gel.
Al.
Gel bakayım sen.
Ah, karnım acıktı ya.
<laughs> Gel bakayım at. At gelsene. At ne yaptın?
Yemek yerken bakayım onlara.
At ip nerede şimdi? Hay Allah'ım. Aa, çiğ tavuk yiyor. Yazık ya. Atıma vurdum.
Dediğini duydum.
Ne oldu?
Uf, zehirlendim, hayır.
At buradan atlayabiliriz. Ama atlayamadık. At yazıklar olsun sana. Gel at.
Canım atı, ne diyorsun sen?
Hiçbir şey. Şey, benim evimde hizmetçi olarak çalışmak ister misin? Ha?
O, olur.
Tamam o zaman. Şimdi buraya turlamak zorundayım ya.
Tavuk.
Nasıl geçeceğim ben oraya? Açıkla beraber geçmeliyim.
Tavukçuk, ne yapıyorsun? Karnın aç mı?
Hayır. Açık.
Hayır, tavuğuma vurdum.
Açık gel bu sefer. İp nerede peki?
Adama yardım etsem mi ki?
O çıkıyor yine ipi kaybettin.
Kırlara gitmem lazım.
İpi kaybettin açık.
Hayır, yemeğim bitti.
Açık. Ne yaptın sen açık? Yazıklar olsun, gel seni öldüreceğim. Gel bakalım. Öldüreceğim seni lan. Gel. Öldüreceğim lan seni. Gel lan.
Nerede bu adam?
Gel lan.
Sesini duyuyorum ama.
Hı, hı, hı. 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 Lan. Hı. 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 At neredesin lan? Gel lan. Hı.
Neredesin? Gel, gel. Öldü. Al sana.
Hayır, atı niye öldürdün?
Kendisi istedi.
Canım at gitti. Hepsi senin yüzünden.
Ne yapayım, o da beni zorladı. Onun yüzünden.
Uf, karnım acıktı. Yemeğim kalmadı.
Çöpü de geldi zaten.
Çöpünü bana verin lütfen. Karnım aç benim.
Ya hadi gel artık benim evimde hizmetçisin.
Hey, karnım aç.
Benim evimde istediğin kadar durabilirsin.
Ama benim tavuğumun karnı aç.
Aa bak, benim bir tane tavuğum ölmüştü. Senin tavuğunla benim tavuklarım bir arada yaşasın mı? Üç tane tavuğum vardı, bir tanesi öldü.
Olabilir.
<laughs>
Tavukçuk.
Ben o zaman bir ineğime yem, yem vereyim. Öyle otuz tane alalım.
Tavukçuk beni takip et. Sana yeni arkadaşlar var.
Gelin bakalım.
Ben koyuyorum o zaman tavuğumu. Buraya mı koyayım?
Sırayla gelin, sırayla. İlk sen gel.
Artık burada özgürsün.
Tamam. Tavukların bir arada yaşamaya devam ediyorlar mı?
Ediyorlar. Ben yemek verebilir miyim?
Oha, çocukları oldu. Acımayacağım sana. Git.
Ben de bir tane çocuk yaptım.
Bak anneni öldürürüm. Git inek. Benim üç tane ineğim olacak. Hmm, sana. Başka yemek isteyen?
Efendim, ben eve gidebilir miyim?
Sen benim evimde hizmetçisin be ya.
Gidebilir miyim? Of, tavuğum beni özlüyor.
Ne? İneğim öldü. Neyse bir şey olmaz. Tavukçuklar ne yapıyorsunuz?
Evinizin nereden gidiliyor?
Git. Ne? Dört tane tavuğum olmuş.
Ben koydum birini.
Nasıl koydun?
Ama beni özlüyor.
Gel sen.
Hayır ya.
Yavruları olmuş.
Ben yaptım, vurma.
Hmm.
Neyse.
Karnım çok aç.
Kalsın. Gel evde yemek yiyelim.
Üç tane daha çıkarsam öleceğim.
Git eve yemek ye.
Yemekler nerede efendim? O adam bayağı zengin.
Ne yapıyorsun?
Yemeklere bakıyorum. Alabilir miyim yemeğinizden?
Ana. Niye Golden Apple alıyorsun? Hırsızlık mı yapıyorsun yoksa?
Hayır. Benim karnım aç. Lütfen beni doyurmaz diye aldım o kadar şeyi.
Yemeğimi yiyeyim. Evet.
Oh, kendimi daha güçlü hissediyorum. Evinize böyle mi gidiliyor efendim?
Gelin eve gidelim benim eve. Akşam oluyor, gelin.
Burası mı sizin eviniz?
Evet.
Biraz küçük ama
Evet, küçük. Böyle istedim.
aklıma birisi geldi.
Kim?
E, teyzem mezarda şu an.
Ha, adı neydi?
Adı görmediğim için unutmuş olabilirim. Nuri'ydi herhalde. Bakabilir miyiz?
Ama şimdi akşam orada zombiler çıkıyor. Yatalım o zaman. Ee, başka yatak yok o zaman. Hadi yat. Şşş. Oh.
Efendim şimdi gidebilir miyim?
Gel. Baba ya. Aa, git. Odanın kılıçla mı savaşıyorsun? Aa, sen kime ok atıyorsun? Ok atana ok atarım. Hmm, olsun. Ya Beyza bir ok atacağım.
Benim adım Beyza değil galiba.
Aa, öldü. Yehpi. Hadi gelin.
Mezarlık. Bu değil.
Ela korkmaz.
Heh bu.
Nuri. Ay.
Aa ben... Hayır!
Eyvah! Kim var orada?
Teyzem! Kapa şurayı.
Hayır, niye mezarın içine düştün?
Hayır.
Bir ömür boyu artık orada kalacaksın.
Ah çıktım.
Artık öldün artık. Sen öldün. Bir ömür orada kalacaksın. Ha ha.
Hayır.
İşkence çektirerek öldüreceğim seni.
Lütfen. Hayır. Hayır. Hayır.
Ha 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 ha. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Eğer videoyu sevdiyseniz, Zengin Fakir filmini sevdiyseniz like atmayı, like atmayı unutmayın. Kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Çıkalım.